Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe Mert. Bugün Age of History 2 oynuyoruz. Ve Modern Dünya 2018 senaryosunda başlıyoruz oyunumuza. Başladık. İlk önce yapacağımız araştırmaya falan filan vermek bunları biliyorum. Şu an birazcık garip bir şey yapıyorum gibi gözüküyor. Ordu bakımı 2. Koalizyon ücretine de bir tane attık mı tamam. Şimdi ilk önce ben direkt şöyle yaparak başlamak istiyorum. Boş bir şekilde. Neyse. Yeter. 26 tur yeter. Ondan sonra gideceğiz. Yunanistan'a savaş açacağız. Şurada. 15 binlik bir ordu yeter diye düşünüyorum. Bakayım ekonomisine. Yeter de yetmez de. Bence yeter ya. 15 binlik bir ordu bizim için yetecek. Şöyle. Evet. Bir sonraki yer. Hareket puanım yok. Şöyle bir ordularımızı toplayalım. Ne oldu? Neyse. 22 binlik bir ordumuz olmuş. Şöyle. Her yere 5000 5000 koyalım. 5057 5057 koyalım hatta.
Olmadı. Ama bu da 5016. Hatta bütün hepsi buraya gitsin. Çünkü bu denizden atıyor Yunanlar orduyu. I hate you. Orada durmaya devam et. 2000 ordu gitmiş bile. Yeniyoruz. Arkada ordu bırakmayalım. 400 kalmış. Evet, bunu da atabiliriz artık. Ve başarılı olmadı. Şu kadar. Tamam. Allah, yanlışlıkla bastım. Gel buraya. Bitti. Girit kaldı bir tek. Aynen. Girit'i de aldık. Ve bu iş burada bitti. Şöyle ordularımızı yerleştirelim. Ve kabul edelim. Hepsini alıyorum. İyi gözüktü ha. Ne oluyor lan? Lan oğlum, deprem mi geldi? Dur bakayım. Deprem özelliği geldi galiba. Neyse, kabul ettik. Onlar da zaten kabul etti. Harita modlu. Neyse. Eyalet istikrarı. Hepsi olmuş. Amacımız Osmanlı'yı formlamak. Şöyle göstereyim. Böyle. 4 milyon nüfuslu bir Osmanlı olacak.
Kıbrıs almaya gerek var mıydı? Bir daha bakacağım. Evet, gerek var. O yüzden savaş yorgunluğumuz 3. Bir şey olmaz. Kıbrıs'ın bütün her yerine zaten savaş açayım. İki Kıbrıs'ı da açayım savaş. Sonra abi yetmez. Ben Lübnan'ı da açayım savaşımı. Normalde ilk önce Suriye'yi alacaktım da Lübnan'ı alayım dedim. Kalmadı orada. Bulgaristan beni sevmeye başlamış. Çok sevme, birazdan seni de alacağız. Merak etme sen. Şöyle 24 toprağımızı da alalım. Sen benimle 46 olamayız. İyi. Eyalet istikrarından burada yeni aldığımız yerlere de tabii ki de şey yapmamız lazım. Unuttum lan. Asimile etmemiz lazım. Normalde beklemeyecektim de bekleyesim geldi, biliniz mi? Bitti. Suriye. Sen bir kere git. Sen git de rahatlayalım. İlk önce teknolojiye bakalım. 43. Full teknoloji yatıralım. İsviçre sen ne alaka? Kamboçya sen ne alaka? Oğlum ne alaka siz? Mısır ne alaka? Sen sonra alacağım. Şimdi değil. Seni hatta almama bile gerek yok. Sen formda yoksun. Varmış. Sen gel İsviçre. 100 yıldır boş duran İsviçre şu anda Türkiye'ye savaş açtı ya. Bu nasıl oluyor oğlum? Tabletler.
54 olmuş. Eyalet istikrarı değil lan, teknoloji. Oo, Polonya'yla savaşa girmiş. Kim girmiş? İsveç. Oğlum Polonya'ya ne olmuş? Oğlum Ukrayna Polonya'yı yemiş. Neyse umurumda değil diyecektim. Abim sen ne alaka? Abi sen ne alaka abi? Senin burada ne alakan var? Polonya'ya göz mü diktin lan? İttifaklık edemeyiz çünkü savaştalar. Hadi be. Neyse ben orayı salacağım. Teknoloji açıldı. Teknoloji birincisi olmamız lazım. Bitti şu an. Ukrayna bana da savaş açtı. Ukrayna sen nesin lan? Oğlum sen kimsin bana savaş açıyorsun? Daha ilk bölümden savaş mı açılır? Kabul de etmiyor. Ne yapalım? Ukrayna'nın ağzını burnunu dağıtalım tabii ki de. Onlar istedi. Benim yapabileceğim bir şey yok. İstihdam edilebilir nüfus. Şöyle. Hazine boş. Şuradan Kırım'ı alalım. Siz savaşı kabul etmediniz barışmayı savaştan. Barışmayı kabul etmeyen onlar. Ben niye şey yapayım ki? Saldırmayayım ki. Şurayı da alalım oradan. Alamadık. Ben ne güzel teknoloji basıyordum. Siz geldiniz. Aldım demek.
Oraya net gider. Demedim mi gider? 6000. İtalya sen ne alaka oğlum? Niye herkes bana savaş açıyor birader? Altı üstü 4 tane ülkeye savaş açtım. Gel buraya. Seninle de barışacağız. Ama Kırım benim. Alamıyorum Kırım'ı. Püh. Ne oluyor oğlum? 6. Neyse benim de böyle oluyor. Aynen böyle kalsın ya. 75 deprem olmasa 75 tur senle barışalım. Ya böyle kabul edersin. Eşek herif. Kabul edeceksin tabi. İtalya. Oğlum barışalım dedim ya. Sen benden ne istiyorsun? Tamam. Hem barış gönderiyor hem kabul etmiyor. Şimdi buradan ordu basacağım, görecek. Yeter. Sinirimi bozmasınlar. 20 bin de olsa giderim aga, basarım 20 bin de orayı. Oğlum sen hayırdır? Geçsin o 15. O 5 bin geçsin, ne yapacak o 5 bin bana? Çok şey. Atina'ya çıkarma yapacak. 10 bin geliyor. 6 bin daha var. Atina'nın şeyini de alalım, nüfusunu. 22 bin yeter oraya. O 11 binlik ordu mu? Lan oğlum ne oluyor? Al. Al. Belçika'da savaşa girdi benden. Al. Al. Türkiye'den bu kadar mı nefret ediyorsunuz? 3 kaldı. Bunu aldım.
Yeter daha. Savaş yorgunluğum 8. Lan en son ben Suriye'ye savaş açmaya planlayacaktım. İtalya ile savaşa girdim. Bu ne biçim şey kardeşim? Şöyle limanlarımızı kuralım. Şey gelsin. Hatta siz burada kalmayın. Kalmayın. Evet. Çünkü bunlar burada kalırsa çok kötü şeyler olur. Lan sen niye buradasın? Neyse. Evet. Ne istiyorsun? Ne? Hayır. Ne yapalım? Ordu bakımını verelim. Koalizyon ücretini de verelim. Yönetim. En sinir olduğum şey oldu. Yanlışlıkla video kapattım. Kapandı video. Videoyu kapattım yanlışlıkla. Neyse. Ya part 2 olacak ya da videonun devamında şey yapacağım. Şimdi 8 puanımız daha var. Ben niye buraya gittim? 8 puanla ne yapalım? Bu ikisini arttıralım. Bu kadar. Araştırmaya basmıyorum zaten. 27.000 ordu yeter ya herhalde. Suriye. 8.000 şuraya atayım. Ben başlatacaktım savaşı, o başlattı. Dur dur. Nereden biliyor lan bu benim yapacağım hareketi?
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Harbiden. Bu kadar düşünmezdim ya böyle olacağını. Bu kadar beklemezdim be. Lan az önce ben oradan geçemiyordum. Sen nasıl geçiyorsun? Ben buradan geçmeye çalıştım buraya geçirtme diye. Bu geçebiliyor buraya asker. Bu ne biçim mantık lan? Dur oğlum şuraya git ya. Mantığınızı hiç sevmedim ben. Mantık düşmanları. Oğlum ben buna şey yapacağım. Yine düştük 500'e. Şuradan da şuraya. Şuradan da şuraya. Tamam. Şu an çok kötü şekildeyiz. Sen de buna endoplazmik yutma. Sen şuraya gel. Biliyordum ya. Sen niye oraya gitmiyorsun? Çok şanssız gibi gitti. Başlangıcı. Lan benim yerime. Senin başkentini yıkacağım oğlum. Başkentini yıkacağım.
Ekonomini yok ediyor. 8000 ekonomisini yok et. Ve kimse bir şey diyemez bunun hakkında. Anladınız mı? Böyle almak istiyor. Böyle olacak. Çünkü neden olmasın diyeceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Suriye'nin tamamını alacak. Şu üç toprak bile haram olur onlara. Ukrayna ile ateşkeşimiz bitti. Ne yapacağız? Neyse bir şey olmaz. Suriye'yi fethettik. Şu topraklar düzgünce şey olmadan, asimile olmadan hiç ama hiç savaşa giremem. Diyecektim ki İran giriyor. Neden acaba? Oğlum sinirimi bozmaya mı çalışıyorsunuz lan siz benim? Bütün herkes beni bulmuş be arkadaş. Bir kere savaşa girdim mi 50 kişi bana giriyor. Çok yanlış oldu. Benimle savaşa giriyor. Bitti. Ama neydi kaç? 44. Benim kaç? 16. Japonya. Lan eksi 98 ne? Hindi. Hindi kim? Myanmar. Myanmar nerede oğlum? Amerika ne alaka oğlum? Sen. Kanada eksi 77 ama neyse. Amerika beni seviyor. İttifaklık kurabiliriz. Amerika ile ittifak olacağım. Ama ondan önce ne yaptık lan orada? Ama ondan önce 3 tane savaşı aynı anda yapmam lazım. Aynı anda 3 savaş.
Aa, doğru. Bitti. Savaş birazcık kolaydı. Kolaydı. Düşünmüştüm. Bunu düşündüğüm için oraya da orada atmıştım. Şöyle. Bu son asimileleri de yapıp videoyu bitireceğiz. Sudan benimle savaşa girdi. 1 2 3 3 dakika. 1 2 3 4 5 6. Galiba hep aynı şeye şey, neyse. Hala savaşta olan bende yok. Böyle olun. Allah seni ne yapsın lan emmi. Oğlum bak İran, sana savaş açarım. Ben açarım kendim. Bu asimileler de bir bitmedi. 3, 2, 1, 0.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Like atıp abone olmayı, bir de bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.